Sedat ismi, Arapçada sükûnet, huzur ve dinginlik manasına gelen, köküne dayanan, sâkinleştiren, teskin eden manalı nitel bir addır. Osmanlı Türkçesi yoluyla Anadolu'ya taşınan bu kelime, Arapçadaki sade, düz, yalın ve sekinet, huzur kavramlarıyla etimolojik bağ kurarak tarih içinde barışı tesis eden kişi algısını pekiştirmiştir. Tarihsel perspektifte Sedat adı, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e geçişte modern dünyada vakur duruş arayan ailelerin sembolik seçimi haline gelmiştir. Antropolojik açıdan incelendiğinde, bu ismi taşıyan topluluk üyelerinin sakin arabuluculuk rolüne soyunduğu gözlemlenmiş, adın anlamının kültürel beklentiyi şekillendirdiği savunulmuştur. Kozmogonik düzlemde, Sedat titreşimi sakinleştirici ay enerjisiyle ilişkilendirilerek içsel evrenin balans ustası arketipiyle eşleştirilmiştir. Tasavvufi geleneğin nazarında Sedat, nefsin taşkın dalgalarını durultan seyri sülük rehberi olasılığını sembolize eder. Fenomenolojik bakışta, Sedat ismi duyulduğunda zihinde beliren ilk imge çoğunlukla durgun su metaforu olup, bu imge günlük yaşam tavrını da etkileyen bir kendilik algısı yaratır. Akrofonolojik yaklaşıma göre, S harfinin başlatıcı yumuşaklığını T'nin kapanış kararlılığı tamamlar ve ismin akustik imzası dinleyicide düzen hissi uyandırır. Dini referanslarla bakıldığında, Kur'an'daki sükun temalı ayetler, örneğin Fetih dört, bu ismi taşıyanların kalben teskin edici potansiyeline göndermede bulunur. Ayetler bağlamında huzur, merhamet ve adalet vurgusu, Sedat adına manevi bir çapa sağlamış, adeta taşıyana kalp selameti ödevi yüklemiştir. Felsefi zeminde, adın çağrıştırdığı duranlık ile eylem arasındaki diyalektik, Stoacı sükunet idealiyle mukayese edilebilir. Ontolojik sorguda, Sedat olmak, varoluşu gürültüden arındırma pratiğiyle özdeş, huzurun ontik hali olarak yorumlanır. Sosyolojik olarak, Sedat isimli bireylerin sosyal ağ içerisinde kriz amortisörü rolünü üstlendikleri sıklıkla rapor edilmiştir. Kültürel incelemelerde, bu adın özellikle bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arası doğumlu Türk erkeklerinde yaygınlaşması, toplumsal istikrar özlemini yansıtmıştır. Dilbilimsel analiz, Sedat kelimesinin Türkçe'de tek heceli yumuşak sert geçişiyle kolay telaffuz edildiğini, bu nedenle kulakta kalıcı bir ritim sunduğunu ortaya koyar. Ezoterik perspektifte Sedat, dört unsurun barışı alegorisine bağlanarak ateşin coşkusunu suyla dengeleme göreviyle betimlenir. Şamanistik yorumlarda, sakinlik ruhu bir gri kurt totemiyle simgelenip Sedat'a arabuluculuk yeteneği atfedilmiştir. Animizmde, bu adın doğa ruhlarıyla diyalog kurma gücü, rüzgarın huzur getiren nefesine benzetilmiştir. Pagan gelenekte sükunet tanrısı Hypnos'un mirası, ismin titreşimsel alanında yankı bulur ve uyanan huzur kavramı vurgulanır. Mitraik ritüellerde ışığın karanlığı yatıştırması metaforu, Sedat'ın barış ışığı yanıyla örtüşür.
Mitolojik açıda, Yunan'da Hermes'in arabuluculuğu ile Hint'te Shiva'nın meditasyondaki dinginliği bu ad için evrensel arketipler sunar. Totemlik bağlamında güvercin tüyü simgesi, Sedat'ın barışı taşıyan haberci yönünü temsil eder. Atalar kültünde, dedelerin huzur duası hatırası bu isme kolektif bir soyluluk hissi kazandırır. Sesbilim verileri, S vokal membranlarının yumuşak titreşimini D A T alveolar patlamayla bitirerek, beynin limbik sisteme güven sinyali gönderdiğini öne sürer. Anagramsal bakışta tasde ve satet dönüşümleri, tasdik ve doğrulama kavramlarını çağrıştırarak isme onaylayan alt anlamsal tabaka ekler. Harf kombinasyonları incelemesinde S E D A T dizisinin harf sayısal karşılığı on dokuz olup, İslam ebced sisteminde toplama göre tevhid vurgusu işaret edilir. Psikolojik açıdan, Sedat adını taşıyanlarda gözlenen dinginlik beklentisi, self-fulfilling prophecy mekanizmasıyla kişiler arası çatışma kaçınmasına yol açabilir. Okült literatürde, bu isimle rezonansa girenlerin turkuaz renkli taşlarla, özellikle akuamarin, çevrelendiğinde sezgisel dinginlik artışı deneyimlediği iddia edilmiştir. Hermetik gelenekte görünmez nüfuz prensibi, Sedat'ta öne çıkan sakin ama etkili iletişim biçimini açıklar. Gnostik yorumlar, Sedat'ın içsel gnosisiyi uyandırma kabiliyetine atıfla sessizlikte bilgelik bulma öğretisine kapı aralar. Kabalistik tahlilde, ismin İbrani harf değerleriyle ilişkilendirilmesi sonucu sakin su üstünde yürüyen semboloji ortaya çıkar. Masonik zaviyede, huzur temasının taşın tesviyesi alegorisiyle bağlantısı kurulup, içsel köşelerin yontulması gerekliliği vurgulanır. Kadim metinler tarandığında, Hint Upanishadlarındaki Prashant, dingin, kavramı Sedat'la benzeşen kadim bir etimolojik rezonans sergiler. Bu analizin devamını okumak ve isminizin kaderinizi nasıl kodladığına dair farkındalık kazanmak için hemen profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.